Merhaba, evin içinde yürürken kediniz aniden ayaklarınıza mı saldırıyor? Sizi pusuya düşürüp hızla atılıp kaçıyor mu? Bu davranışın arkasında düşündüğünüzden daha ilginç sebepler olabilir. Kediler doğuştan avcıdır ve hareket eden nesnelere tepki vermek onların içgüdüsüdür. Ayaklarınız hareket ettikçe kediniz için adeta bir av gibi görünür ve ani bir saldırı fırsatı doğar. Özellikle genç ve enerjik kediler oyun içgüdüsüyle bu davranışı daha sık sergiler. Ancak her zaman oyun olmayabilir. Eğer kediniz sizi sürekli ısırıyor ve saldırıları acı veriyorsa bu fazla enerjisini atamadığını gösteriyor olabilir. Yeterince oyun oynamayan ve zihinsel olarak uyarılmayan kediler enerjilerini bu şekilde boşaltmaya çalışır. Bunun yanı sıra stres veya ilgi çekme isteği de kedinizin ayaklarınıza saldırmasının nedeni olabilir. Peki çözüm ne? Eğer kedinizin saldırıları canınızı yakıyorsa onun enerjisini atmasını sağlamak için gün içinde daha fazla oyun oynayın. Özellikle hareketli oyuncaklar ve interaktif oyunlar kullanarak onun avcılık içgüdüsünü yönlendirebilirsiniz. Ayrıca saldırılar anında tepki vermek yerine ilgisini başka yöne çekerek onun bu alışkanlığını değiştirebilirsiniz. Peki sizin kediniz de ayaklarınıza saldırıyor mu? Yorumlarda paylaşın. Eğer bu tarz içeriklerden daha fazla görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.